Eminönü Meydanı'ndayız. Evet, yeni caminin hemen yanındayız. Muhteşem bir yerdeyiz şu anda. Saadet Partisi Fatih Gençlik Kolları olarak ses kaydı bir iki bir iki bir iki bir iki bir.
Eğitim sisteminin aslında çok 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 geride olduğu bir devirde yaşıyoruz. Özellikle de yeni mezun, üniversiteli yeni mezunların iş bulma konusundaki çektiği zorlukları zaten anlatmaya gerek duymuyorum. Özellikle şu anki Türkiye'de Türkiye'deki işsizlik oranlarını, özellikle de bu yeni mezunların işsizlik oranlarını zaten istatistikler olarak baktığımız zaman da ülkenin nasıl bir halde olduğunu görüyoruz. Yani özellikle de yeni mezunların deneyimli yeni mezun iş ilanlarını gördüğü zaman insanın yani biraz ironik de oluyor. Çünkü adam hem deneyimli hem de yeni mezun eleman arıyor ve bunu aynı ilanda gösteriyor. Hal böyle olunca ne iş bulabiliyoruz? Ee, zaten iş bulabildiğimiz zaman mimar veya mühendis hiç fark etmez. Asgari maaştan üç bin beş yüz liradan açlık sınırının çok çok altında bir rakamdan işe başlıyoruz. Umarım en yakın zamanda e, bu işler çözüme kavuşur diye ümit ediyorum.
yirmi sekiz yaşında bir genç olarak gerçekten de işsizim. Verimli topraklarımız var, güzel bir vatanımız var. Çok zengin bir vatanımız, toprağımız, her şeyimizde çok on numarayız. Fakat insanlarımız işsiz güçsüz. Ben de bir Türk genci olarak devletimizin Türk gencine sahip çıkmasını temenni ediyoruz.
Ee, bu ülkede kalmak istemiyorum açıkçası. En büyük sıkıntım burada iş bulamayacağımı düşünüyorum. Üniversiteyi bitirdikten sonra iş bulamayacağım. Bu yüzden hep yurt dışına gitme hedefim var. Yapmak istediğim şey yurt dışına gitmek. Yani bunun değişmesini istiyorum açıkçası. Liyakatin oluşmasını istiyorum Türkiye'de. Yani liyakatin olmaması insanları biraz da depresyona sürüklüyor. Ben
Ekonomiden şikayetçiyiz abi. Dolar almış başını gidiyor. Euro da dahil yanında. E, işi, işi yok abi. Benim ablam üç senedir mezun. Hala devlet memuru olamadı. Yani ataması olmuyor. Daha doğrusu nasıl diyeyim abi. E, yerinde bir sürü çalışan var torpille giden. Şikayetlerimiz böyle. Eğitim öğretim zaten aynı. Ben bir buçuk senedir okumadan mezun oldum. Üniversite sınavına girdim. Ya onda da iyi bir sonuç beklemiyorum.